Bizim şu pansiyonda Çiçek diye bir kız var.
Ee?
İstemeden oldu gerçekten, istemeden. İstemeden. Öldürmüş olabilirim.
Ne?
Mert, Mert. Yardım et bana. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen, lütfen yardım et.
Ne yapacağını bana mı soruyorsun? Cinayetten bahsediyoruz burada.
Mert, Mert, Mert. Yalvarırım bak ne yapacağımı bilmiyorum. Senden başka gidecek kimsem yok.
Nalan. Bu beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Birkaç kere takıldık diye işlediğin bir cinayete suç ortağı olacağımı zannediyorsan aklını kaçırmışsın sen.
Mert, ne yapıyorsun? Beni bırak.
Senden sonsuza kadar kurtuluyorum. Neyini anlamıyorsun?
Mert yapma lütfen bak ben ne yaparım, nereye giderim. Ne olur bırakma beni.
Daha fazla iğrençleşme karşımda Nalan.
Mert.
Senin yüzünden başımı belaya sokacak değilim. Şimdi defol git, bir daha da geri gelme.
Mert bunu yapamazsın. Beni bir paçavra gibi atamazsın böyle.
Bunu yapmamam için bir tek neden söyleyebilir misin?
Ben senin çocuğunu karnımda taşıyorum.
Bu yalana kanmadığımı daha önce söylemiştim sana.
O zaman al bak bakalım DNA testine. Yalan mı değil mi gör bakalım. Şimdi çocuğunun annesine yardım edecek misin?